Do you see that for you?
Sure, sure.
You want that?
I think everybody eventually, not everybody, but I think that, you know, eventually when the time is right, absolutely, yeah.
But does married life seem a little boring to you?
Does it seem boring?
A little sedate?
No, I've seen interesting marriages and I've seen not interesting <laughs> marriages.
Ama evli yaşam sizce biraz sıkıcı mı geliyor? Sıkıcı mı geliyor? Biraz sakin mi? Hayır. İlginç evlilikler gördüm ve ilginç olmayan evlilikler de gördüm. Onları seviyor musun? Pardon? Beni seviyor musun? Hepimiz onu Titanic'teki Jack olarak hatırlarız. Genç, korkusuz ve umutsuzca aşık. Ancak Leonardo DiCaprio, o unutulmaz rolden çok daha fazlasıdır. Yıllar içinde Hollywood'un en büyük yıldızlarından biri haline geldi. Oscar'lar, rekor kıran filmler, kırmızı halı anları. Hepsi var. Ancak kariyeri gökyüzüne yükseldikçe özel hayatı karmaşık kaldı. Özellikle aşk konusunda. elli yaşına geldiğinde Leo, süper modellerle çıkmış, ciddi ilişkilerden ayrılmış ve hep bir sorudan kaçınmıştı. Neden hiç evlenmedi? Artık beklemeye son verildi. DiCaprio, yaşam boyu sürdüreceği bu kararının gerçek nedenini ilk kez açıklıyor. Onun özel hayatına bir göz atalım ve Leonardo DiCaprio'nun niye asla düğün koridorundan geçmeyeceğini söylediği gerçeği ortaya çıkaralım. Los Angeles'taki küçük bir evden dünya çapında üne kadar. Leonardo DiCaprio, on bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kaliforniya, Los Angeles'ta doğdu. Anneannesi Moline, bir hukuk sekreteriydi. Babası George DiCaprio ise bir sanatçıydı. Leonardo, annesi İtalya'daki bir müzede Leonardo da Vinci'nin bir tablosuna bakarken ilk kez tekmesini attığı için bu ismi aldı. Bebekken ailesi ayrıldı. Babası başka bir kadına aşık olmuştu ve evden ayrıldı. Ancak her iki ebeveyn de onu yetiştirmek istedi. Bu yüzden yan yana evlerde, ortak bir bahçeye sahip olarak yaşadılar. George, sevgilisi ve oğlu Adam Ferrer ile birlikte kaldı. Leonardo, Adam'a yakınlaştı ve ona hayran oldu. Leonardo büyüdükçe annesiyle birlikte Los Angeles'ta bir mahalleye, Los Feliz'e taşındılar. Leonardo, ebeveynlerinin çok bohem olduğunu söylemişti. Ayrıca suç ve yoksulluğun hakim olduğu zorlu bir bölgede büyüdüğünü de paylaşmıştı. Buna rağmen ebeveynlerine her zaman hayranlık duydu ve onlara güvendi. Birkaç okula gitti. Bunlar arasında Los Angeles Center for Enriched Studies ve John Marshall Lisesi yer alıyordu. Ancak Leonardo okulu sevmedi.
Gerçekten istediği şey oyunculuktu. Sınıftan çok daha büyük hayaller kuruyordu. Çocukken deniz biyoloğu ya da aktör olmayı hayal ediyordu. Sahne almayı sevdiği için oyunculuğu seçti. İnsanları taklit etmeyi, yüz ifadeleri yapmayı ve insanların tepkilerini görmekten zevk alırdı. Oyunculuğa olan sevgisi çok erken başladı. Sadece iki yaşındayken bir festivalde sahneye çıkıp dans ederek insanların gülümsemesini sağladığında başladı, diyordu. İlgi, üvey kardeşi adamın bir televizyon reklamı için para kazandığını görünce daha da arttı. Adam o işten elli sıfır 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 dolar kazandı ve Leo neyin mümkün olabileceğini gördü. Daha sonra Romper Room adlı çocuk şovuna oyuncu olmaya çalıştı. Ancak çok hareketli olduğu için kovulduğunu söyledi. Ancak sunucu bu hikayeyi reddetti. Bir dönemde Almanya'da düzenlenen bir yarışmada ikinci olduktan sonra breakdance'a odaklanmak için oyunculuğu bırakmak üzereydi. on dört yaşındayken ilk gerçek işini Matchbox Cars için bir reklamla yaptı. Bu kapıları açtı ve kısa sürede Kraft Singles, Applicax ve Bubble Yum gibi markalar için reklamlar çekti. Ancak bu kolay olmadı. Bir buçuk yıl boyunca bir ajana ulaşmaya çalıştı. Bir ajan bile daha Amerikanca Teen Chile olması için adını Lenny Williams olarak değiştirmesini önerdi. Leonardo reddetti. Babasının desteğiyle çabaladı. Sonunda bir aile dostu onu yapımcıların dikkatine sundu ve Leo kısa sürede yaklaşık yirmi reklamda yer aldı. Küçük başlayıp büyük düşündü. Leonardo'nun ilk gerçek oyunculuk işi bin dokuz yüz seksen dokuzda geldi. The New Lassie dizisinin iki bölümünde Glenn karakterini canlandırdı. Ardından Santa Barbara ve The Outsiders gibi dizilerde küçük roller aldı. Büyük şansı Parenthood adlı diziye katıldığında geldi. Burada sorunlu bir genç olan Gary Bookman'ı oynadı. Rolü ciddiye aldı ve orijinal filmdeki Phoenic'in performansını inceledi. Parenthood ve Santa Barbara'daki çalışmaları ona iki genç yetenek ve film ödülü adaylığı kazandırdı. Aynı dönemde Funhouse adlı bir yarışma programına çıktı ve dişleriyle balık yakalamak gibi komik numaralar yaptı. Genç bir aktör olarak bile Leo enerji doluydu ve her zaman eğlenmeye hazırdı. bin dokuz yüz doksan birde Leonardo, Critters üç korku filmiyle sinema kariyerine başladı. Daha sonra bu filmin şüsen en kötü filmlerden biri olduğunu ve gurur duyduğu bir iş olmadığını espriyle dile getirdi. Aynı yıl Growing Pains dizisinde evsiz bir çocuk olan Luke Brewer karakterini canlandırdı. Yapımcılar, özellikle kız izleyicileri çekebilmek için onu işe almıştı. Oyuncu Voanna Carnes, Leonardo'nun zeki, neşeli ve espri yapmayı sevdiğini söyledi. Reytingler artmasa da Leonardo bu performansıyla Hollywood'da saygı gördü ve bir ödül adaylığı daha kazandı.
bin dokuz yüz doksan ikide Poison Ivy filminde küçük bir rol aldı. Ancak çok daha büyük bir fırsat hemen ardından geldi. Robert De Niro, Tobias Wolff'un gerçek yaşam hikayesine dayanan This Boy's Life, Bu Çocuğun Hayatı, filminde Leonardo'yu başrol olarak seçti. Leonardo, zor bir üvey babası olan karakterin yanında sorunlu bir genç olan Toby'yi canlandırdı. De Niro, üvey babayı oynadı. Zorlu bir roldü ve Leonardo'nun çok şey öğrenmesi gerekiyordu. Yönetmen Michael Katonios, Leonardo'nun başlangıçta gerçek bir sette nasıl oyunculuk yapacağını bilmediğini söyledi ve ona katı bir yöntemle ders verdi. Leonardo dersleri ciddiye aldı. Film, özellikle karakterin gelişimini nasıl yansıttığıyla övgü aldı. Eleştirmenler etkilendi ve Bu Çocuğun Hayatı, Leonardo'nun dikkatleri üzerine toplamaya başladığı film oldu. Ama işte bu kadar değildi. Sadece bir yıl sonra, gelişimsel bir engeli olan bir çocuğu canlandırdığı What's Eating Gilbert Grape, Gilbert Üzümü Yiyor Mu? Filminde güçlü bir performans sergiledi. Bu rol, ona ilk Akademi Ödülü adaylığını kazandırdı. İnsanlar, oyunculuğunun ne kadar gerçekçi ve duygusal olduğuna hayran kaldı. Leonardo yükselmeye devam etti. bin dokuz yüz doksan altıda Romeo ve Juliet ve bin dokuz yüz doksan yedide Titanic filmlerinde başrol oynadı. İkisi de büyük başarılar elde etti. Özellikle Titanic, o dönemin en çok hasılat yapan filmi oldu ve onu dünya çapında bir süperstar yaptı. Birdenbire herkes Leonardo DiCaprio'yu tanıyordu. Hayranları onu seviyordu. Ama o romantik kahraman rolüne takılı kalmak istemiyordu. Bu yüzden bir ara verdi ve yeni bir planla geri döndü. Farklı rolleri denemek istedi. iki bin ikide Catch Me If You Can, Beni Yakala ve Guns of New York, New York Çeteleri filmlerinde oynadı. İkinci film, yönetmen Martin Scorsese ile ilk kez çalıştığı eser oldu. Daha sonra birlikte birçok film yaptılar ve güçlü bir ekip haline geldiler. Leo, ciddi roller almaya devam etti. iki bin dörtte The Aviator, Uçakçı filminde sorunlu bir iş adamı, iki bin altıda Blood Diamond, Kanlı Elmas filminde bir elmas kaçakçısı ve yine iki bin altıda The Departed, Casus filminde bir polis memuru canlandırdı. Her bir rol, onun farklı bir yönünü ortaya koydu. iki bin sekizde Revolutionary Road, Devrimci Yol filminde evli bir adamı oynadı. Oyunu her zaman derin ve yoğun oldu. iki bin onlu yıllarda da güçlü bir şekilde yoluna devam etti. Inception, Başlangıç, Django Unchained, Zincirsiz Django ve The Wolf of Wall Street, Wall Street'in Kurdu filmlerinde başrol oynadı. iki bin on beşte nihayet The Revenant, İntikam Meleği filmindeki hayatta kalmaya çalışan bir sınır boylu adam rolüyle Oscar kazandı.
Daha sonra Once Upon a Time in Hollywood, Bir Zamanlar Hollywood ve Don't Look Up, Yukarı Bakma filmlerinde yer aldı. En son olarak iki bin yirmi üçte Killers of the Flower Moon, Çiçek Ayı'nın Katilleri filminde başrol oynadı. Ekranın ötesinde Leonardo sadece oyunculukla yetinmedi. I O N Y Productions adında bir şirket kurdu. Bu şirket, kendi birçok filmini ve Greensburg adlı bir televizyon dizisini üretmeye yardımcı oldu. Ayrıca gezegeni korumak için de tanındı. Leonardo DiCaprio Vakfı'nı kurarak çevre konusunda farkındalık yaratmaya başladı. iki bin beşte Fransa, sanattaki çalışmaları nedeniyle ona Sanat ve Edebiyat Nişanı Komutanı unvanını verdi. iki bin on altıda Time dergisi, onu dünyanın en etkili yüz kişisinden biri olarak seçti. Ayrıca Birleşmiş Milletler Barış Elçisi oldu. Bu, özellikle iklim değişikliği gibi küresel meselelerde sesini duyurması anlamına geliyordu. Zaman içinde, şöhretini daha büyük bir amaç için kullanmanın bir sembolü haline geldi. iki bin yirmi ikide hayranlar, Empire dergisinin okuyucuları arasında yapılan bir ankette onu tüm zamanların en iyi elli aktöründen biri olarak seçtiler. Ancak tüm bu şöhret ve başarıların ardında insanların hep merak ettiği bir soru vardı. Leonardo DiCaprio neden hiç evlenmedi? Bu soru onu her yerde takip etti. Şimdi elli yaşında olan Leo, nihayet bunu cevaplamaya hazır. Ancak tüm bağlamı anlamak için ilişkilerine baştan itibaren yakından bakalım. Dünyanın en çok talep gören ve en güzel kadınlarıyla çıkan aktör. yirmili yaşlarının başından otuzlu yaşlarının sonuna kadar DiCaprio'nun aşk hayatı bir kasırgaydı. Naomi Campbell, Kristen Zellweger ve Elle Macpherson gibi süper modellerle ilişkili oldu. Ardından aktrisler geldi. Blake Lively, Toni Garrn ve Erin Heatherton ile tanıştığı söylendi. Her ilişki, bitmek bilmeyen yüksek profilli aşk serisinin bir bölümü gibiydi. Basın her hareketini takip etti, her ayrılığı analiz etti ve bu görünürde sonsuz ilişki döngüsünün ardındaki nedenleri tahmin etmeye çalıştı. Ancak bu parıltılı dış görünüşün altında belirgin bir kalıp ortaya çıkıyordu. DiCaprio'nun ilişkileri nadiren birkaç yılı aşıyordu. Dikkat ve eşlikten açıkça keyif alırken onu yerleşmeye engelleyen bir şey vardı. Ve şimdi bunun kökleşmiş bağlılık korkusuyla çok ilgisi olduğunu açıkladı. DiCaprio, evliliğin yaratıcılık özgürlüğünü kısıtlayacağı endişesini açıkça dile getirdi. Bağımsızlığını kaybetmekten ve uzun süreli bir ilişkinin getirdiği taleplerden korktuğunu söyledi. Ayrıca tuzakta hissetmekten veya kontrol edilmekten korktuğunu belirtti. Bunlara karşı her zaman dirençli olmuştu. Genellikle hırslı ve iradeli kadınlarla ilişki kuruyordu. Ancak kabul ettiği gibi bu özellikler kalıcı bir bağlılığı daha da zorlaştırabiliyordu. Tutkularını hem ekranın önünde hem de arkasında takip edebilmek için boşluğa ve esnekliğe ihtiyacı vardı.
Geleneksel anlamda evlilik bunu neredeyse imkansız kılıyordu. Ayrıca ebeveynlerinin boşanmasıyla büyümesinin ilişkiler hakkındaki görüşlerini nasıl şekillendirdiğinden de bahsetti. Evliliğin zorluklarını ve karmaşıklıklarını ilk elden gördüğünü ve bu kalıpları tekrarlamaktan çekindiğini söyledi. Başkalarının hayatlarında şahit olduğu kalp kırıklığı ve hayal kırıklığından kendisini korumak istedi. Ancak bu sadece korku ve korunma içgüdüsünden ibaret değildi. DiCaprio'nun evlenmeye isteksizliği, hayatı kendi kurallarına göre yaşamak istemesinden de kaynaklanıyordu. Daima inatçı, bağımsız bir ruh olmuştu ve bu bağımsızlığını toplumsal beklentiler veya geleneksel bir ilişkinin talepleri uğruna feda etmek istemiyordu. Sinema dünyasındaki çağdaşlarının yerleşip aile kurmalarını gözlemledi. Bazıları mutluluk ve doygunluk ifade ederken, diğerleri kariyerleriyle özel yaşamları arasındaki dengeyi kurmakta zorlanıyor gibiydi. DiCaprio bu adımı atmaktan kaçındı. Kariyerini ve tutkularını öncelikli tuttu ve ne kadar güçlü olursa olsun, bir ilişki uğruna bu önceliklerinden vazgeçmek istemedi. Şimdi elli yaşına girerken seçimlerini nihayet kabullendi. Mutluluk veya doygunluk için evliliğe ihtiyacı olmadığını fark etti. Yakın bir arkadaş ve aile çevresiyle çevriliydi ve hem oyunculuk hem de çevreci aktivistlik olarak işine derinden bağlıydı. Yeniden amaç duygusuyla doluydu ve kendi yarattığı hayatla memnundu. Leonardo DiCaprio'nun evlenmemeyi seçmesi, kendi değerlerine ve hedeflerine olan kararlı bağlılığının bir kanıtıdır. Mutluluğa giden tek bir yol olmadığı ve gerçek doygunluğun, kendine sadık ve otantik bir hayat yaşamaktan geçtiğinin bir hatırlatıcısıdır. Başarı ve mutluluğun ne anlama geldiğine dair kuralları yeniden yazdı ve bunu yaparak birçok kişi için bir ilham kaynağı haline geldi. Camila, bir aktris ve model, onlarla geç iki bin on yedi civarında çıkmaya başladığında yirmi yaşındaydı. Leo o yılın Mayıs ayında hala Nena ile görülüyordu.
When are you going to settle down?
Oh, I would, I would never answer that question.
Kids and marriage. Is
Ancak diğer ilişkilerinde olduğu gibi bu ilişkinin zamanlaması da belirsizliklerle kaplı kaldı. Birlikte geçirdikleri anlar özenle planlanmış, daha geleneksel bir aşk hikayesine dair kısa görüntülerdi. Yatlar üzerinde, film galalarında ve hatta bir Lakers maçında birlikte görüldüler. Bu da görünüşte mutlu bir çiftin fotoğrafı. Yine de altta yatan gerçek değişmemişti. Ciddi bir şeye doğru ilerliyor gibi görünen bir ilişki sessizce yok olup gidiyordu. İşte bu döngü, Leonardo DiCaprio'nun kamuoyu önünde çizilen imajıyla iç içe geçti. Paparazzilerin acımasız takibi, basının bitmek bilmeyen spekülasyonları ve kaçınılmaz ayrılıklar, onun sonsuza dek bağlı kalmayacak biri olarak görülmesine yol açtı.
Dışarıdan bakıldığında bu ilişkileri, ünlülük ve zenginliğin geçici birer ürünü olarak hafife almak kolay. Ancak yüzeyin altında, çocukluğuna, korkularına ve kendi özgün yoluna olan kararlı bağlılığına dayanan çok daha karmaşık bir hikaye yatıyor. Bu ilişkilerin kısa sürmesi, yaşamı boyunca sürekli vurguladığı mesafe ve bağımsızlık ihtiyacının bir yansıması. Her bir kadın, kendi hedefleri ve güçlü yönleriyle onun hayranlık duyduğu niteliklere sahipti. Fakat zamanla fark etti ki, bu nitelikler aynı zamanda geleneksel, uzun vadeli bir bağlılığı son derece zor hale getiriyordu. Evlilikteki güç ve beklenti dinamikleri, kimliklerin birbirine karışması ve yapılan tavizler, onun için her zaman kısıtlayıcı bir kavram olarak kaldı. Gisele Bündchen'le olan ilişki bu bağlamda dikkat çekiciydi. DiCaprio'nun flört tarihinde neredeyse bir ömür sayılan altı yıl sürdü. Hatta ikili, çevresel aktivizm konusunda kamuoyu önünde bir taahhütte bulunmuş, birlikte Amazon yağmur ormanlarına seyahat etmişti. Yine de bu yakınlığın ortasında bile bir kopukluk hissi belirmeye başladı. Giselle'in anılarında paylaştığı düşünceler, kendi içsel gelişimiyle onun değişmeyen temel yapısı arasındaki giderek büyüyen uçurumu ima ediyordu. O, kendini keşfetme sürecinde yüzeyselliklerden soyunurken, DiCaprio'nun benzer bir içsel yolculuğa direndiğini anlatıyordu. Bu, en sağlam temelleri bile aşındırabilecek, ince ama önemli farkların dokunuşuydu. Sonra Gossip Girl yıldızı Blake Lively geldi. Kısa ama yoğun ilişkileri kamuoyunun hayal dünyasını sarsmıştı. Dizinin yapımcısının anlattığı ayrıntılar, aralarındaki bağ neşeli, hatta neredeyse masalsı doğasına ışık tutuyordu. Instagram öncesi bir dönemde, bir bebek aracılığıyla gönderilen fotoğraflar, o dönemin medya baskısı altında nasıl özel bir ilişki kurmaya çalıştıklarını gösteriyordu. Bu, ünlülüğün acımasız ışığı altında biraz olsun mahremiyet korumanın ne kadar zor olduğunun kanıtıydı. Ancak bu neşeli cazibeye rağmen ilişki yine tanıdık bir sonla noktalandı. Flört geçmişinde sürekli genç modellerin yer alması sadece bir tercih meselesi değil. Belirli bir enerjiye, canlılığa ve özgürlüğe duyduğu özlemi yansıtıyor. Kariyerlerinin zirvesinde olan, hırslarla dolu bu kadınlar, onun en çok değer verdiği özellikleri somutlaştırıyor. Toplumsal beklentileri reddeden, kendi kurallarıyla yaşayan bir hayatı temsil ediyorlar. Ancak yaş farkı, yüzeyde önemsiz görünse de, ilişki içinde bir dengesizlik yaratabiliyor ve bu da sonunda ilişkinin sona ermesine katkıda bulunabiliyor. Peki ya dedikodular? Rihanna ile yaşadığı söylenen aşk, hamilelik iddiaları, magazin basınının uydurduğu hikayeler. Bunların hepsi kamu gözü önünde yaşamanın kaçınılmaz sonuçları.
Gerçek bağları kurmaya çalışırken sürekli kulakları dolduran, dikkatini dağıtan bir gürültü selidir. İnsanların hikaye yaratmak, satılabilir bir anlatı sunmak için ne kadar uzağa gidebileceğini gösterir. Hatta olayları uydurup yalan bilgiler yaymaktan çekinmezler. Rihanna'yı hamile bıraktığı yönündeki yalan haber nedeniyle Fransız bir magazin dergisine açtığı dava, mahremiyetini koruma kararlılığının ve sansasyonculuğun peşinden koşan medyayla mücadelesinin bir göstergesidir. Tony Garrigan ile olan, dikkat çekici şekilde on sekiz ay süren ilişkisi başlangıçta sessizce, neredeyse gizli bir şekilde ilerledi. Yıllar sonra akşam yemeğinden sonra birlikte yürürken görüntülenmeleri yeniden spekülasyonlara yol açtı. Ancak ikilinin aslında sadece dost kalıp ilişkilerinin dramını ve medya baskısını geride bıraktığı anlaşıldı. Eski sevgilileriyle dostluk kurabilmesi, duygusal olgunluğuna ve romantizmden öte, insanlarla kurduğu temel bağları koruyabilme yeteneğine işaret ediyor. En son ve en uzun süren ilişki olan Camila Morrone ile beş yıl boyunca sürdü. Onun yerleşip aile kuracağı yönündeki umutları körükledi. yirmi yaşında olan Morrone, ondan oldukça gençti ancak aralarındaki bağ, daha derin bir anlayış ve karşılıklı saygı üzerine kurulmuş gibiydi. Yine de bu dengeli görünen ilişki bile tanıdık bir sonla bitti. Ayrılıkla ilgili ayrıntılar, önceki ilişkilerinde olduğu gibi gizem perdesiyle örtülmüş durumda. Peki Leonardo DiCaprio neden hiç evlenmedi? Yanıt çok yönlü görünüyor. Çocukluk deneyimleri, bağlılık korkusu, bağımsızlık arzusu ve kendi özgün yoluna olan bağlılığının birleşimi bu sorunun cevabını oluşturuyor. Toplumsal beklentilerle tanımlanmayı her zaman reddetmiş, kişisel özgürlüğünü her şeyin üzerinde tutmuş bir adamın yansıması bu. Hayatı, hesaplı risklerle dolu, bağlantı kurma arzusuyla özerklik ihtiyacı arasında sürekli bir pazarlık içeriyor. Ortaklık ve destek arıyor, ancak kendi şartlarıyla. Kamuoyu spekülasyonlarını sürdürmeye, kendi arzularını ve beklentilerini onun seçimlerine yansıtmaya devam edebilir. Ancak gerçek şu ki Leonardo DiCaprio kendi yolunu çiziyor. Bu yol, geleneksel mutluluk ve tatmin anlayışına uymayabilir ama onun için kuşkusuz özgün ve içten bir yol. Çünkü ona göre gerçek özgürlük, beklentilere uymakta değil, kendi gerçeğini benimsemekte. Bu gerçek sonsuza dek bağlı kalmamak anlamına gelse bile. O, gerçek özgürlüğün beklentilere uymakta değil, kendi gerçeğini benimsemekte olduğunu anlayan bir adamdır.
Bu gerçek, sonsuza dek bağlı kalmamak anlamına gelse bile. Yine de hikaye burada bitmez. Evrimleşmeye devam eder. Efsanenin ardındaki adam hakkında daha fazlasını ortaya çıkaran yeni nüanslar ve yeni desenler sunar. Çünkü Leonardo DiCaprio için bu anlatı sadece kiminle evlenmediğiyle ilgili değildir. Mesele yolculuğun kendisidir. Kişisel arzular ile kamusal beklentiler arasındaki sürekli pazarlıktır. Bu, bir adamın kendi şartlarını birçok yönden belirlediği ama aynı zamanda dünyanın bakışıyla da sürekli şekillenen bir hikayedir. Victoria Ceretti ile olan ilişkisi, bu süregiden destanın en son bölümü, taze bir bakış açısı sunmuştur. Mesele sadece koluna geçirdiği bir başka güzel kadın değildir. En azından yüzeyde, daha yerleşik görünen bir bağdan bahsediyoruz. İlk kıvılcım, Killers of the Flower Moon, Çiçek Ayı'nın Katilleri, premierinde parladı. Bu an, kameralar tarafından yakalandı ve hemen internete yayıldı. Ardından İtalya'da, Cadılar Bayramı partilerinde, Rolling Stones konserinde ve hatta Art Basel'e yapılan bir gezi gibi sonraki görüntüler, spekülasyonlara ve hayran hayallerine yeni bir nefes kattı. Farklı hissettirdi, değil mi? DiCaprio ile Ceretti'nin annesiyle birlikte geçirdikleri zamanın fotoğrafları, görünüşte küçük bir detay, muazzam bir ağırlık taşıdı. Anneyi tanıtmak, potansiyel uzun vadeli bir ilişkinin temel taşlarındandır. Fısıltılar bu kez daha yüksek sesle başladı. Acaba bu sefer gerçek mi? Leonardo DiCaprio nihayet yerleşmeye mi hazırlanıyor? Elbette, elmas yüzük görüntüsü bu heyecanı daha da körükledi. İnternet, ebediyen bekar olan bu adamın evlilik ve ev hanımlığı çağının başladığına dair espri ve açıklamalarla patladı. Ancak DiCaprio'nun yaşamında sıklıkla olduğu gibi gerçek çok daha karmaşıktı. Yüzük, Ceretti'nin mevcut takı koleksiyonundan bir parçaydı. İnternette kısa süreli bir deliliğe yol açan tamamen tesadüfi bir detaydı. Bu durum, kamusal algı ile özel gerçeklik arasındaki sürekli uçurumu bir kez daha gözler önüne serdi. İşte en ilginç nokta burada. Dünya bir düğün beklerken, DiCaprio'ya yakın kaynaklar hep aynı mesajı tekrarlıyor. Evlilik geleceği için bir seçenek değil. Mesele Victoria'yı istememek değil. İkisi birlikte gerçekten mutlu görünüyor ve önceki ilişkilerinden daha derin bir bağ kurmuşlar gibi. Ancak temeldeki kalıp değişmiyor. Bu kalıp, yaratıcılık özgürlüğü arzusuna, sanatına tamamen dalabilme isteğine ve evliliğin getirdiği yükümlülüklerden ve beklentilerden arınmış bir yaşama dayanıyor. Bu, bağlılığa tamamen karşı çıkmak anlamına gelmiyor. Derin, uzun ömürlü dostluklar kurma kapasitesini gösterdi. Hatta eski sevgilileriyle bile yakın dostluklar sürdürdü.
Sadakati ve desteği değerli buluyor ve anlamlı bağlar kurmak istediğini açıkça gösteriyor. Ancak Leonardo DiCaprio için bu bağlar mutlaka evlilik gibi resmi bir yapı gerektirmiyor. Bu, bilinçli bir karar. Toplumsal normlardan sapmak pahasına bile kendi özgün yolunu önceliklendirmeyi seçen bir irade örneğidir. Ayrıca çocukluk yıllarının etkisini göz ardı etmemek gerekir. Parçalanmış bir ailede büyüyüp boşanmanın karmaşıklıklarını ve birlikte ebeveynliğin zorluklarını gözlemlemek, büyük olasılıkla onda geleneksel evlilik kavramına karşı bir tür mesafeyi beslemiştir. Burada mesele samimiyetten korkmak değil, istikrarsız veya mutsuz gördüğü bir modeli tekrarlamaktan kaçınma arzusudur. Esnekliği, bağımsızlığı ve tutkularını kısıtlamadan takip edebilme özgürlüğünü sağlayan kendi ortaklık tanımını yaratmak istemektedir. Ayrıca kariyerinin yadsınamaz etkisi vardır. Leonardo DiCaprio, sanatına adanmış bir aktördür. Sanatını neredeyse takıntılı bir yoğunluk ve bağlılıkla icra eden bir adamdır. Oynadığı roller sadece bir iş değil, bir çağrı, bir tutku, onu harekete geçiren, ilham veren ve tanımlayan bir şeydir. İlişkiler, ne kadar anlamlı olursa olsun, genellikle uzlaşmalar, ayarlamalar ve fedakarlıklar gerektirir. Yaratıcı özgürlüğe doymayan ve zamanının büyük bir bölümünü sanatına ayıran bir adam için, evliliğin getirdiği bu uzlaşmalar aşılması zor bir engel gibi görünebilir. Victoria Ceretti ile olan ilişkisinin hikayesi, bu perspektiften bakıldığında özellikle aydınlatıcıdır. Haberler, Ceretti'nin DiCaprio'nun ilgi alanları ve tutkularıyla örtüşen bir geek, meraklı yönü olduğunu öne sürüyor. Burada mesele yüzeysel bir çekicilik değil, sürükleyici olmak, yaratıcı olmak ve kendinden daha büyük bir şeye bağlı olmak ne demek olduğunu paylaşan derin bir bağdan bahsediyoruz. Mesele, onun alışılmadık yaşam tarzını takdir eden, tuhaflıklarını benimseyen ve toplumsal beklentilere uymasını talep etmeyen birini bulmaktır. O halde soru şudur: gelecek ne getirecek? Leonardo DiCaprio, yakın zamanda olasılığını kabul ettiği babalık rolünü benimseyecek mi? Yoksa dünyayı ebediyen bekar olarak, özgürlük ve bağımsızlığın bir sembolü olarak mı dolaşmaya devam edecek? Cevap, kuşkusuz, onun içinde yatıyor. Kişisel arzularıyla mesleki hırsları arasındaki karmaşık etkileşimde saklı. Ayrıca sosyal medya çağındaki ünlülerin ilişkilerindeki değişen dinamikleri incelemek de ilginçtir. Paparazziler hala anları yakalasa da, bilginin kesintisiz akışı, Acımasız gözlem ve çevrimiçi yorumların anında yayılması, halkın gözü önünde çıkmak deneyimine yeni bir karmaşıklık katıyor. Burada mesele sadece anlatıyı yönetmek değil, sürekli maruziyet talep eden bir dünyada mahremiyet ve özgünlük hissini korumaktır. Nihayetinde Leonardo DiCaprio'nun hikayesi, kimlerle çıktığı ya da hangi ilişkileri sürdürmediğiyle sınırlı değildir. Bu, beklentilere sürekli meydan okuyan, kuralları sorgulayan ve kendi başarı tanımını yaratan bir adamın hikayesidir. O, yaşayan bir paradokstur. Hem özgürlüğü hem de kısıtlamayı aynı anda temsil eden küresel bir ikon. elli yaşına yaklaşırken, dünya bu gizemli ve kalıcı efsanenin devam eden dönüşümünü büyülenmiş bir şekilde izlemeye devam ediyor. Babalık fikrini değerlendirmesine dair fark edilen bu kabul, kamuoyu açıklamalarında hafif bir değişim olarak, daha derin bir içe dönüşün ve bir zamanlar hayal bile edilemeyecekmiş gibi görünen bir geleceği düşünmeye istekliliğin işaretidir. Ancak sanatına olan kararlı bağlılığı, kararlarını şekillendiren ve yolunu belirleyen sabit ve yön verici güç olmaya devam ediyor. Leonardo DiCaprio, bireyselliğin gücünün canlı bir kanıtı olmaya devam ediyor. Dolu ve anlamlı bir yaşam sürmenin tek bir yolu olmadığına dair bize sürekli bir hatırlatma sunuyor. Leonardo DiCaprio'nun devam eden hikayesi, hırsın, sanatçılığın ve kişisel özgürlük arayışının sürekliliğinin büyüleyici bir keşfidir.